Bursa'daki futbol terörünü lanetliyoruz. Diyarbekirspor eski başkavekili Veysi Avşar, Bursaspor, Amedspor maçında yaşanan olaylara sert tepki göstererek yaşananlarla ülkenin kardeşliğinin hedef alındığını söyledi. Yaşananların kabul edilemez olduğunu dile getiren Avşar, Bursa'da Amedspor'a yapılan çirkin ve insanlık dışı saldırılar hepimizin yüreğini derinden yaralamıştır. Ülke olarak asrın felaketi depremlerden dolayı büyük acılar yaşadığımız ve devlet, millet el ele vererek yaralarımızı sarmak için seferberlik ruhuyla hareket ettiğimiz bu dönemde yaşanan bu olaylar, ülkemizin birliğine ve kardeşliğine karşı gerçekleştirilmiştir. Depremde yüzlerce canını kaybetmiş bir şehrin takımına karşı bunu yapmanın hiçbir izah yoktur ve olamaz da. Futbol terörü olarak değerlendiriyorum ve şiddetle kınıyorum. Sahadaki ve tribündeki insanlık dışı olayların yanı sıra bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki karanlık eylem ve cinayetlerin faili olan, milletin hafızasında derin yaralar oluşturanların portrelerinin tribüne asılması da bu işin çok önceden organize edildiğini göstermektedir. Bu portrelerle ne mesaj verilmek istenmektedir? İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun maç devam ederken açıklama yaparak soruşturma başlatıldığını ve zafiyet gösteren kamu görevlilerinin açığa alındığını açıklamasını yerinde buluyorum. Sorumluların ivedilikle tespit edilmesi ve en ağır şekilde cezalandırılması lazım. Maçın hakeminin bu şartlarda maçı oynatmaması gerekirken, olanları görmezden gelerek maçı oynatması da Türk futbolu adına kere bir lekedir. Maçın tatil edilmesi için daha ne bekleniyordu, ifadelerini kullandı.